Evet arkadaşlar, şimdi Kayıhan'la çok güzel bir oyun oynayacağız. Kayıhan'ın gözleri bağlı. Neden bağlı biliyor musunuz? Çünkü Kayıhan'la biz tadım testi yapacağız. Kayıhan bakalım bu yiyecekleri bilebilecek mi? Hadi bakalım, bekle şimdi. Şimdi Kayıhan'a ben bunları tattıracağım. Bakalım bilebilecek mi? Aç bakalım ağzını. Ye bakalım, bunun adı ne acaba? Bunun adı ne?
Karpuz.
Açma gözünü. Karpuz. Evet, doğru bildin. Bakalım bunu bilecek misin? Aç bakalım ağzını. Açma gözünü. Açma gözünü. Acaba o ne?
Hav hav hav.
Aferin sana. Açma gözünü, daha bitmedi.
Hı.
Şimdi Kayıhan bu yemeyecekleri bilince Kayıhan'a çok güzel bir ödülümüz olacak arkadaşlar. Onu da çekip atacağız. Açma gözünü. Kapat. Bekle şimdi. Hayır, açma gözünü. Bekliyorsun anneciğim. Evet. Şimdi Kayıhan bakalım bunu bilebilecek mi? Açma gözünü. Bitti mi?
Hı?
Al bakalım. Acaba bu ne?
Elma.
Aferin sana. Bravo. Harikasın. Sakın açma. Son bir tane kaldı. Yo, iki tane daha var. Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. O ne?
Bir, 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 beş.
Açma. Biber mi?
Hı hı.
Hayır, biber değil. Hayır, açma gözünü. Bekle. O biber mi?
Hı hı.
Peki, bakalım bunu bilebilecek mi? Aç bakalım ağzını. Bu ne?
Köfte.
Aferin. Çiğ köfte. Harikasın. Son bir tane kaldı. Aç bakalım ağzını. <laughs> Açma. Bu ne?
Limon.
<laughs> Ağzını suyu aktı. <laughs> Evet. Sadece salatalığı bilemedin.
Evet, evet, evet.
Ama hepsini yedin ve bildin. Aferin sana. Çak bakalım. Aferin.
Şimdi sırada oyun yapacağız.
Evet, birazdan traktör oyunu yapacağız. Ve arkadaşlar, Kayıhan'a güzel bir sürprizimiz olacak. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Traktör oyunu.
Evet, traktör oyunuyla sonra görüşürüz. Hoşça kalın.